Herkese selam sevgili dostlar. Bugün şöyle bir fırında tavuk yapacağım ama nasıl yapacağım onu döküm tencerede yapacağım. Fırında böyle tandır gibi olacak. Şimdi birazcık elimi kirleteceğim. Şimdi bu tavuğumuzun üzerine birazcık zeytinyağı koyuyoruz. Ondan sonra üzerine biraz tuz. Şöyle. Ondan sonra biraz tatlı kırmızı biber. Ondan sonra az biberiye. Gel bakalım. Ondan sonra gözüme ne ilişiyor? Aa, tabii. Sarımsak tozu. Ondan sonra karabiber. Ve de az salça. Yaklaşık bir kaşık kadar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dedim ya elimizi kirletiyoruz diye. Güzelce yıkadıktan sonra şunu şöyle buna iyice yediriyoruz. Arkadaşlar ön tarafı, arka tarafı her yerine gelecek şekilde. Ben yoğurt kullanmayı sevmiyorum. Yani yoğurtla da yapabilirsiniz. Biraz yoğurt da sürebilirsiniz. Ben sevmiyorum. Nedense çok böyle enteresan bir tat yaptığını düşünmüyorum yoğurtla beraber. Salça bazlı daha çok seviyorum. Salça nedir? Konsantre domates. O nedir? Bol bol lezzet ve umami. Şimdi bunu döküm tencereme alacağım ama bir muamelesi daha var tencerenin. Döküm tencerenin içerisine birazcık şöyle zeytinyağı koyuyorum. Ondan sonra ufak ufak kestiğim patatesleri altına yatak yapıyorum. Aynen. Gördüğünüz üzere. Aynen gördüğünüz gibi. Bunu da üzerine birazcık tuzluyorum şöyle. Ondan sonracıma şöyle birazcık yağ göstereyim. Bunun üzerine şöyle deve mantarlarım var. Onları şöyle atı atı veriyorum. Büyük büyük.
Bunların bütün suyu bu patatesleri pişirecek. Mantarın suyu da patatese akacak. Tavuğun suları da akacak. Tadından yenmez bir şey olacak arkadaşlar. Aynen şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuğumuzu alıyoruz. Bunun üzerine güzelce şöyle yerleştiriyoruz. Ve kapağını kapıyoruz. Ve bunu önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırına atıyoruz. Kafadan ne diyeyim size? iki üç saat, belki de dört saat pişiriyoruz. Kontrol ede ede. iki saat kafadan garanti şimdi. iki saat oldu. Bir kontrol edelim bakalım. Ne alemdeyiz. Evet. Allah. Biraz daha bırakacağım ben sevgili dostlar. Gayet lezzetli duruyor. Bir, bir saat daha gitsin bakalım. Oldu arkadaşlar. Şimdi artık bunu alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Ama şöyle bir açıp bir bakalım bakalım nasıl oldu. Allah diyorum. Tam istediğim kıvamda olmuş gibi duruyor. Şöyle bir, evet aynen. Patatesler yumuşacık. Mantarlar biraz çöp galiba. Yapacak bir şey yok. Onlar biraz kurumuş. En azından bazıları gayet güzel gibi. Şimdi kapağını kapayacağım. Tabii ki akşama kadar bekleyeceğiz. <laughs> Evet. Evet, tadım vakti geldi. Hemen şöyle bir önce patateslerden bakayım. <laughs> Tahmin ettiğim gibi sevgili dostlar, bütün bunun yağı, suyu patateslere akmış ve <laughs> tabii lezzetinden yenmiyor. Bir mantara bakayım. Daha iyi olabilir. Biraz kurumuş, doğruya doğru. Ama esas gelelim tavuğumuza. <laughs> Galiba gerçekten lokum gibi olmuş. Şöyle bir kanattan bakalım tadı. Kaç saattir dinleniyor. <laughs> Hmm.
Göğüs kısmını biraz kurutmuşum ama <laughs> sanki diğer yerleri keyfi yerinde gibi. üç saat kaldı. Zannedersem döküm tavanın içerisinde iki iki buçuk saat yeterli arkadaşlar. Bir tık fazla olmuş ama lezzeti yerinde. Diyecek bir şey yok. Neyse. Butlarda bir problem yok ama öyle gözüküyor. Sadece beyaz eti biraz fazla kurumuş. Diyecek bir şey yok. Neyse. Başka bir lezzette görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.